Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle 8 Ball Pool oynuyoruz'un 3. 4. bölümümüzde karşınızdayız. Şimdi Ali'ye davet edeceğiz yine. Geldi mi?
Evet.
Şimdi o da geliyor.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. <laughs> Merhaba arkadaşlar diyor. Yine ben başladım. Yine ben başladım. Girmedi hiçbir şey. Şimdi Ali başlıyor. Ali art. Aa, 2 level olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ali artık 2 level oldu. Değil mi Ali? Evet arkadaşlar, Ali 2 level olmuş. Ve 0 parası yok. Oo. Evet arkadaşlar, Ali 2 level ve atamadı. Bende kaç top var? 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6. Ali'de 6 top var. Bende 7 top var. Ben saldım. <gasps> Salamadım. Oha! Oha, salamadım ben. Çok şanssızım ben. Çok balsızım ben. Arkadaşlar video çekmeyince ben Ali'ye öğrettim oyunu nasıl oynanıyor. Onun için artık güzel oynuyor. Gördüğünüz gibi bende 7 top var. Ali'de, bende 6 top var diyeceğim. Çünkü şimdi cebe gönderdim. 2, 4, hayır 2, evet bende 6, Ali'de 2, 4, 6, Ali'de de 6, bende de 6. Şimdi bende 5 olacak. %100 garanti var. Herkesi güldürmez. Han kanalın şarkısı. Ne?
Hiç.
Arkadaşlar hiç dedi, tam anlamadım.
Hiç.
Hiç dedi, evet. Ay, Kınar herkese güldürür. Uf atamadı. Uf atamadı. Uf atamadı. Ali biraz konuşsana.
İstemiyor.
Ne?
İstemiyor.
Niye? O konuşmuyorsan yine de istemiyor mu biraz sesli de.
Niye diyor? İstemiyor.
Bir tane de çünkü seslerini duymuyorlar.
İstemiyor.
Evet arkadaşlar, sesi az gelebilir çünkü biz telefonla konuşuyoruz onun için. Zaten konuşsaydık yine de sesi az gelmezdi ama şimdi telefondan konuşuyoruz. Şimdi Ali'de sıra. Bende 4 top var. Ali'de 6 top var. Yine 6'da donup kaldı Ali. Vur vur bak öyle vur, girecek. Vur. Girmedi. Bende sıra.
Yeni haber.
Şimdi ben 3'ü salacağım. Onu da yine sıkıştırdı beni ya. Oh, bir de pis pis gülüyor ve saldım. 3 tane topum kaldı.
Ne kaldı ya?
Şimdi yine sıkıştım. Belki şansım oldu. Yine attım. 2 tane topum kaldı.
Ben
Yine atarsam çok güzel olacak. Lan ah, bunu atacağım. Atacağım, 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 atacağım. Atamadım, atamadım.
Anladım. Ha?
Atamadım.
Za.
Şimdi Ali'de sıra. At bakalım nasıl atıyorsun? At bakalım. <laughs>
Ben sonra
Şimdi bende sıra. Kesin girecek bak. Çek ve girdi. Yes.
Yeah. Hala bir topun da var.
Ark. Evet. Şimdi bit. Bunu da saldık mı? Salamadık. Ve şarjım bitiyor benim. Yok, bitmiyormuş. İkinciye bakalım. İkincide de. Lan bunu ben almadım mı? Bunu da alayım. Sonra ne? Elime bu istekayı yok, bunu götüreceğim. Elime bu istekayı götürdüm arkadaşlar. Ve bunu da tamamladık.
Hala bir top.
Şimdi bir tane top kaldı ama o siyah topun önünde 10. top var. Ve onu da tam... Aa, Ali'nin topunu cebe gönderdik. Yanlışlıkla Ali'nin topunu saldık.
Ben de sana
Arkadaşlar.
yedim.
Ne?
Ama
Evet. Ali de benim gibi salmak istiyormuş. Ve ben yendim. Evet, ben yine yendim arkadaşlar. Yani ben bu oyunda proyum. Kim isterse benimle yarışmak, buyur gelsin.
yeme. Yeme.
Benim Face'ten oynayalım. Yani ben çok güzel oynuyorum. Değil mi Ali?
Evet.
Evet, Ali de zaten kendi çok güzel oynuyor. O kadar güzel oynuyor ki. Çok çok. Şimdi daha toplarımız gelmedi yukarıya. Şimdi birazdan gelir. Oh yeah. Büyük rakamlılar benim. Yani çift rakamlılar benim. Çift rakamlılar. <laughs> Bunu da saldık. Biraz konuş.
Oh yeah. Arkadaşlar şimdiden 3 tane topum kaldı. Yani gördüğünüz gibi ben proyum.
4 topun kaldı.
Gördüğünüz gibi ben proyum. Kim isterse oynamak benimle gelsin oynasın. Adım gördüğünüz gibi Aziz Acımış yazın çıkacak. Şimdi ben bunu atayım. Yazacağım, görürsünüz adımı böyle. Girmedi, evet. Ay, siyah topu saldım. Şansıma. Evet arkadaşlar, Ali ile 1-1. Yine oynuyoruz. Ali ile 1-1'e kaldı. Ali 1, ben 1. Gördüğünüz gibi burada 1 yazıyor. Burada da 1 yazıyor. Ve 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 arkadaşlar şimdi yukarıda ya da aşağıda, ya yukarıda sağda ya da aşağıda sağda bir şey yazıyor, onu okuyorsunuz şimdi siz. Yukarıda ya sağda ya da aşağıda sağda bir şey yazıyor. Şu an bir şey yazıyor arkadaşlar. Onu okuyunuz lütfen. Ali, kendin videoya bakınca okursun, tamam mı?
Değil.
Şimdi yukarıda demin yukarıda sağda ya da aşağıda sağda bir şey yazıyordu.
Tamam.
Arkadaşlar yine siyah düşecek diye korktum ve düşmedi. Benim 2, 4, 6 topum kaldı. 2, 4, 6. Aa, benim sırammış zannettim, Ali'nin sırası. Dağıttık mı, atamadık. Of, hayır, benim 7 topum kaldı. Yok, 2, 4, 6 benim, onun da. Aa, evet arkadaşlar, şimdi size adımı göstereceğim. Kim benimle oynamak istiyorsa böyle yazsın, eklesin beni. Gördüğünüz gibi de proyum. Çok güzel oynuyor. Yine saramamış. Başlıyorum lan. Başladım ben artık. Başladım, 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 başladım. Başladım şimdi, gel. Yiyorsa şimdi gel. Hı hı, gel lan şimdi. Hı, gel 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 gel. Gel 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 lan şimdi yiyorsa. Hı, al bu bir. Hı, al bu bir. Al. Al, 3 girmedi, 3 girmedi. Ve o 3'ü de şimdi salacağım arkadaşlar.
Senin
Oh yeah. 3'ü de saldık. Şimdi bende 4. 1, 2. Bende 1 ile 2, 5. 1, 2, 4, 5 top kaldı bende. Yani toplamda 4 topum kaldı. Yine sıkıştım, vurun bakayım, belki şansım oldu, yine olmadı. Ali'nin 5 tane topu var, benimse 4 tane.
6.
5.
6 yukarıda 5 bir tane de top.
Ne yukarıda 5? Lan sende 5, sende 5 tane top var. Ne sesli lan? Of, 2 2 2 2 2 2 2 2. Ciao baby. Ve beyaz girmedi boy bir. Aa, iki tane topum kaldı. Aa, iki tane topum kaldı. Aa, iki tane. İki tane topum kaldı. Aa, iki tane topum kaldı. Evet. Arkasıyla beyaz top gitti. Evet abi. Ben de bir tane, of ya, bir tane, iki tane top kaldı bende. Çünkü topu da saymıyoruz da biz, ama ben saydım bu sefer. Evet, benim iki tane topum kaldı. Benim iki tane topum kaldı. Of, Ali'nin topunu saldık yanlışlıkla. Ali çok şanslısın. Ali çok şanslısın. Ali çok. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi geldim. Benim sıram geldi ve yendim. Bunu da saldım ve siyah da salacağım. Oyun bitecek. İşte bu da benim proluyum. Ben çok proyum. Proyum, proyum. Ve yendim Ali'yi. 2 ben Ali 1. Ben 2-1 Ali'yi yendim. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla videolar için, daha fazla oyunlar için abone olun. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayınız. Bay bay Ali, bay bay de.
Bay bay. Yine oynuyorum.
Görüşürüz.